Bir keresinde minbere çıkan Hazret-i Ali, Allah'a hamdü senalar edip Hazreti Peygamber'e salatu selam getirdikten sonra şunları söyledi. Ey Allah'ın kulları! Sakın dünya hayatı sizi aldatmasın. O dünya hayatı ki belalarla çevrili, kendisine güvenilmemesi gereken geçici bir yurttur. Onda bulunan her şey yok olmaya mahkumdur. Dünya, yaşayanlar arasında sırayla el değiştiren bir şeydir. Ey insanlar! Bu dünyaya gelenler onun şerrinden kurtulamazlar. Bolluk ve sevinç içinde bulunan bir kişi, bir de bakmışsın bela ve sıkıntılara duçar olmuş. Dünya hayatı kınanmıştır. Zenginliği ve bolluğuysa devamlı değildir. İçerisinde bulunan insanlar dünyanın hedefi durumundadırlar. O dünya ki oklarını onların üzerine boşaltır ve ölüm kılıcıyla onların bellerini kırar. Ey Allah'ın kulları! Şu an ellerinizin altında bulunan şeyler sizlere bu dünyada sizden daha çok yaşamış ve daha kuvvetli olup daha bakımlı, zengin ve çalışkan olan, birçok eserler bırakan, sizden önce yaşamış insanlardan kalmıştır. Bugünse o kimselerin sesleri kesilmiş, ocakları sönmüş ve cesetleri çürümüştür. O kimselerin yurtları bomboş kalıp, eserlerini rüzgarlar yok etmiştir. O güzelim yüksek köşkleri ve kendilerine yaslanılan ipekli ve yumuşak yorgan ve yastıkları ve birbirlerine dayanan taş ve tahtlarla döşenmiş, duvarları çamur ve topraktan meydana gelen kabirlerle değiştirdiler. Ey Allah'ın kulları! O kimseler üzerlerinde insanlar dolaştığı ve ayaklarıyla kendilerini çiğnediği halde o yerde yalnızlık çekmektedirler. Aralarında çok az bir mesafe olmasına rağmen birbirlerini ziyaret edip yalnızlıklarını gideremezler.
Evleri birbirine çok yakın ve kendileri de komşu oldukları halde çürüyen vücutlarıyla nasıl bir araya gelebilirler? Bir zamanlar sağ iken şimdi ölüler arasında yerlerini aldılar. Dünyadayken güzel bir hayat sürerlerken bugün çürüyüp toprak olmaya mahkum kemik yığınları haline geldiler. O kimseler dost ve yakınlarını kendilerine üzülür bir halde arkalarında bırakarak toprağa göçüp orasını yurt edindiler. Onlar için bu dünyaya geri dönüş imkanı yoktur. O fırsatı bir daha bulamamak üzere ellerinden kaçırdılar. Bu, söyleyenin söyleyip de geçtiği bir kelimedir. Dünya ile aralarında yeniden diriltilinceye dek bu dünyaya dönmelerini engelleyen bir perde, bir engel vardır. Şu anda o ölüm ve yalnızlık diyarındaki halinizi görür gibi oluyorum. İnsanlar sizi bugün üzerinde yürüdüğünüz o ıssız yatakhanede amellerinizle baş başa bırakıp gitmişlerdir. Ey Allah'ın kulları! Bütün davaların görüleceği, kabirlerde yatanların dışarıya atılacağı ve hiçbir sırrın gizli kalamayacağı o günde haliniz nice olacaktır. Celil olan bir padişahın huzurunda toplandığınız zaman, onun dehşetinden günahlarınızı hatırlayarak kalpleriniz korkuyla dolacaktır. O gün perdeler yırtılıp bütün gizlilikler ve ayıplar ortaya çıkacaktır. İşte o zaman her nefis elleriyle kazandığının karşılığını görecek, kötülük ve günah işleyenler bu yaptıklarından dolayı cezalandırılacak, iyilik yapanlarsa bu amellerinden ötürü ödüllendirileceklerdir. O gün insanların amel defterleri ortaya konulur. Günahkarlar amel defterlerine baktıklarında yürekleri korkuyla ürpererek, "Vay başımıza gelenlere! Bu kitaba da ne oluyor böyle? Büyük küçük geride hiçbir şey bırakmaksızın her şeyi sayıp dökmüş" derler. İnsanlar dünyada işlemiş oldukları her şeyi o kitapta bulurlar. Ey Allah'ın kulları! Rabbiniz hiç kimseye zulmetmez. Allah Teala bizi de sizi de kitabıyla amel eden dostlarının yolunu takip eden kullarından eylesin. Yüce rahmetiyle hepimizi nimet yurdu denilen cennetine koysun. Hamdü sena ancak yüce olan Allahü Teala'ya mahsustur.